Merhaba arkadaşlar, Komedi Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün Emrah Yavuz kardeşimin kanalındayız. Evet, gördüğünüz gibi kadın ve erkek eşittir. Çalışıyoruz abi, çalışıyoruz, yapacak bir şey yok. Bayanlarımız kraliçelidir, prensestir, baş tacıdır. Onları seviyoruz, sayıyoruz. Onlar olmazsa hiçbir şey olmaz. Her şey kadınlar için. Çalış babam, çalış. Ver coşkuyu.
Alici.
Hayatım, tamam, salon süpürüldü. Misafirler gelebilir.
No ciki ciki.
Ciki ciki. Abi yanlışlıkla <laughs> üç tane küçük boy sipariş vermişiz. Herkes aç kaldı.
Evet.
Tekrar <laughs> tekrar sipariş.
E, ama yani
Ya sen sen abi small değil.
X small ya.
X, X small vermiş ya.
X small vermiş.
Aa baksana burada X small insan var mı?
Vallahi, vallahi millet aç abi.
Ama ben X X large bir insanım.
Millet aç.
Tab- tabağın ortası kadar pizza verdi bana.
Ya güneş bile small ya. X small değil ya.
Evet vallahi güneşim bile bitirdi. Kolalarımız kaldı, pizzalar bitti. <laughs> Neyse adamlar bir daha aradı.
Ay bir, bir de
Abi diyor. Bir daha sipariş verdin diyor. Doğru mu diyor. Doğru kardeşim dedim.
hayır sen X large verdim, o doğru mu deseydin keşke.
Herkes aç kaldı. <laughs> Evet evet. Dur arayalım bir daha.
Yok artık.
Ne olacak ya?
Ne? Kanka mı oldun <laughs> Domino's'takilerle?
Evet arkadaşlar. Ali'cim e, pizza siparişi verdi. X markadan. E, X small. Demireğen pizza.
Hayır o değil, yemin ederim bir marketten pizzaları var böyle dondurulmuş. Ondan alıp fırına verseydik kocaman çok güzeldi.
Sizin apartmanda kaçıncı kat abi? Bir dakika.
Alt katımızda
Sepet atsak olur mu? <laughs>
<laughs> balkondan sepet sallayıp.
E kardeşim kolay gelsin. Az önce aradınız ya beni. Ali Demireğen ben. Siparişim X large değil mi bu sefer? Bir, bir daha söyle. X large değil mi kardeşim? Tamam kardeşim, teşekkürler. Ne zaman gelir? Tamam kardeşim, teşekkür ederim. Elinize sağlık. İyi akşamlar diyorum. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle kalınız. Pizza için ha.
Galiba pizza yolculuk yapmak istiyor. O yüzden yola çıkacak diyorlar.
Güneş artık sen doymuşsundur, o zaten sana kadardı. Biz bunu üçümüz yiyeceğiz.
Hayır.
Nasıl?
Doymadım.
Şaka mısın?
Doymadım, doyamadım, sevmelere seni ben.
Doymadım. Nerede? Söyle.
Yemelere doyamadı çocuğum.
Doymadım. Doyamadım.
Gerçekten mi ya?
Yani X small.
Doymadım.
Abi bu sefer kola da bitti ya. <laughs> Allah'ım ya.
Daha var. O daha çok.
Güneşinki var evet.
Evet, güneş paylaşır artık bizim.
Ha? Şunu ben kendi kolamı Paylaştırmam. Bundan paylaştırırım ve bundan da azıcık paylaştırırım.
Hmm.
Sallama.
Sallama asiti kaçmasın bebeğim.
Ee, şimdi.
Şimdi biz e, böyle hepimiz Yunanistan'a gideceğiz. Gidiyoruz hayırlısıyla inşallah.
Aynen. Aynen. Evet, değil mi?
Ee,
Pasaportu alırsak.
Ay yılan hikaye.
<laughs>
abi yüzerek geçersin ya.
Değil mi? Ondan sonra abi ondan sonra mülteci damgası yeriz ya.
Adalar Kuşadası'ndan.
Otobüsle gideriz.
Peki benim
Ee,
Değil mi?
sadece benim pasaportuma güvenerek plan yapmak peki?
Trenle gideriz.
evet biz hayaller kurduk Ali için. Ali de eşi üzerinden <laughs> hayaller kurdu. Ee, arıyor. Hani beraber hayal kurduk şimdi. Bera e, yurt dışına çıkacağız. E, eşi de sanıyor benimle <laughs> hayalleri var, yurt dışına çıkacak.
Ya evet ya. Hayır diyorum, neden bu kadar önemli? Yaz tatiline kadar bir şekilde çıkacak yani bu yeşil pasaport sürekli ne zaman çıkıyor, ne zaman çıkıyor. Baktım hala üçün biri olmamışsın. Bugün anladım arkadaşlar. Bugün dedik ki biz Sırbistan'a <laughs> gideceğiz. <laughs> Emrah'la. Hayır bu
Evet.
Beraber.
planda sen yoksun ama hayır, bu yeşil pasaport ne zaman geliyor?
Evet. Aynen. Ya normalde Sırbistan'a bordo pasaportla da gidilebiliyor ama bir daha masraf olmasın diye.
Tabii.
Vergiler çok ağır olduğu için e, yani ailemizin ekonomisini düşündüğüm için tatlım.
Tabii. Aile bütçemizi düşündün. Çok mersi. Çok teşekkürler.
O yüzden e, ben hani olmuşken yeşil olsun, bizim olsun, yeşillikler diyarında.
Sırbistan'da nerede kalacaksınız?
E, Airbnb mi?
Em
Aa.
Emrah'cığım onu ayarladı. Ee, ben
Ha, o <laughs>
Daha ayarlamadım. Daha ayarlamadım.
yemek olayı.
yani baktım, e, fiyatlarını araştırdım.
Fiyatlarına baktım. Ha. Şimdi abi yemek olayını Yunanistan'da girelim.
Öyle.
Abi böyleyiz. Yani e, gördüğünüz gibi yani burada small insanlar yok yani.
Yemek, çok iyi yemek yaparım arkadaşlar.
Ekstradan large large insanlar var. Ali'cim bize yemek yapacakmış.
Evet, evet, aynen, aynen.
Yani yumurta mı kıracaksın bizi Yunanistan'a kadar gidip?
Aa, koskoca Yunanistan'a gitmişsiniz yani. Size orada memele, menemen mi yapacağız abi?
Abi, abi millet orada ne yapıyor? Rakı balık yapıyor ya.
Rakı balık. Ben geçenlerde Instagram'da şey gördüm. Ee, <laughs> vodka'nın işte insan vücut içi parazitlerine etkisi diye bir video çekmişler. Parazitler canlı oynuyor mikroskopta. Sonra bir damla vodka damlatılıyor. İşte vodkada yüzde kırk yüzde elli oranında alkol var ya. Parazitler ölüyor gerçekten de bir beş dakika <laughs> içerisinde. Sonra altına bir sürü yorum yapmışlar. İşte vodka faydalıdır, bakın böyle yapar, şöyle yapar. Sonra bilimsel olarak da biri açıklama yapmış. Arkadaşlar, vodka içtiğinizde <laughs> vodka bağırsaklarda zaten emilimi başlayıp mideye kadar gitmediği için o parazitlere ulaşamaz. Kana karışır. E, vodkanın böyle bir içince parazitleri öldürme gibi bir etkisi yoktur. Sadece yüzeysel e, dezenfektan için belki hiçbir şey bulamazsanız kullanılabilir.
O yüzden vodkayı parazitleri öldürmek için içmiyoruz diye yazmışlar.
Aynen. Bir de kurşun çıkarmak için Cüneyt Arkın <laughs> filmlerinde.
Ya evet ya.
Ali'cim böyle hayatında komik ne var? Yani mesela unutamadığın bir an var mı?
Çok şey var. Var.
Ne var mesela?
Yediğim yumruk darbesi.
Kimden yedin yumruğu?
Ortopedi polikliniğinde tıbbi sekreterlik yapıyordum. Günlerden bir gün bir hasta yakını geldi. Ben doktor bey'i göreceğim dedi. İçeride dedim ben doktor bey. Adam girdi. İçeriden bir dakika sonra bağırış sesleri. Ondan sonra ben içeriye girdim. Adam hasta yakını almış, doktor köşeye sıkıştırmış. Ne yapıyorsunuz beyefendi, ne yapıyorsunuz? Bırakın bırakın dedim. Adam bana bir tane yumruk çaktı. Ben <laughs> sedyeye uçtum abi. Gözüm morarmış, ben farkında değilim. Ha, harbiden o zaman yıldızları gördüm. Böyle çık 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 yıldızlar kafamda. beş dakika böyle sedyede durmuşum. Güvenlikçiler geldi. Beyefendi, beyefendi.
Mor, morka kaldırmamışlar değil mi seni?
Yok, Allah'tan kaldırmadılar. O zaman böyle güzel bir aileye sahip olamazdım.
Bunun ödemesini yapalım.
Şimdi Ali'cim öpücükle. <laughs> Hadi abi.
Canım sen alıyorsun cüzdanından. Abi ondan sonra bir sersemledim. Harbiden dışarıdan o zamanlar bizim ortopediyle kadın doğum polikliniği yan yanaydı. Kadın doğum polikliniğindeki sekreter arkadaşlar geldiler. İyi misin, iyi misin diyorlar.
Buyurunuz, pizzanız geldi.
Vallahi ben cevap veremedim ya. Öyle bir anım var. Halen daha unutamadım yani.